Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, Hiper zeka hiper ile.
Işık kaynağından çıkan ışınlar opak bir maddeye çarptığı zaman opak cisimden geçemez ve cismin arkasında karanlık bir bölge oluşur. Şekilde el feneri opak cisim ve perde verilmiştir. Opak cisim bir ve iki yönünde, el feneri bir iki yönünde sırasıyla hareket ettiriliyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Opak cisim iki yönünde hareket ettirildiğinde gölge büyürken bir yönünde hareket ettirildiğinde gölge küçülür demiş. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü eğer biz opak cismi gölgesini şu şekilde çizersek opak cismi biz buraya getirelim. Şimdi burada başlangıçta opak cisim şöyle opak cismin gölgesi var. Buradan şöyle bir tam çizelim. Şöyle, şöyle bir gölgesi olacaktır. Ama diğer durumda ise gölgesi şöyle olacaktır. Bakın şöyle bir gölgesi var. Görüldüğü gibi gölgesi küçülecektir. Yani iki yönünde gölge büyür değil, yanlış, küçülür. O zaman bir yönünde de küçülür değil, büyümelidir. Birinci bilgimiz yanlış olur dolayısıyla. El feneri iki yönünde hareket ettirildiğinde gölge büyür. Bir yönde hareket ettiğinde gölge küçülür. Evet, hemen yapalım. Biz el fenerini buraya getirelim. El fenerimiz burada olsun. Şimdi başlangıca bakalım. Başlangıçta gölgemiz nasılmış? Başlangıçta buradan el fenerinden çıkan ışık ışınları buraya gelir ve gölge bu kadar olur. Burada da şöyle oluyor. Evet, gölgemiz başlangıçta böyle. Biz el fenerini bu noktaya getirirsek, yani iki yönünde götürürsek, bakın gölge şu şekilde bir hal alacaktır ve gölge büyüyecektir. Dolayısıyla bu bilgimiz doğru olacaktır o zaman. Opak cisim bir iki yönünde hareket ettiğinde gölgenin şekli değişmez. Opak cisim bir yönünde getirildiğinde gölge büyür. İki yönünde gittiği zaman gölge küçülür. Yani şekli o zaman değişir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yani bu şekli değişmez dediği için yanlış olacaktır. Şekli değişecek, yani büyük, büyüyecek ve küçülecektir. Dolayısıyla yanlış olan bilgi bir ve üç seçeneğindedir. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Tam gölge olayı ile güneş tutulması karşılaştırıldığında ifadeler için ne söylenebilir deniyor. Şimdi burada tam gölge olayını göstermiş. El feneri yani ışık kaynağı, opak cisim ve burada gölge. Burada da güneş tutulması, güneş, opak olan ay ve dünya var.
El feneri ile güneş ışık kaynaklarıdır. Evet, burada ışık veren el feneri, burada ise güneştir. Basketbol topu ve ay opak cisimdir. Evet, basketbol topu ve ay opak cisimlerdir ve perde ve dünyaya gölge düşmesini sağlıyorlar. Perde ve dünya üzerinde gölge oluşur. Evet, burada perde üzerinde, burada da dünya üzerinde gölge oluşacaktır. Her iki durumda da ışığın doğrusal yolla yayılmasının etkisi vardır. Işığın doğrusal yayılması sonucunda gölge oluşumu olayı gerçekleştiği için bu durumlar gerçekleşmiştir. Cevabımız D seçeneğidir. Şekilde verilen düzenekte perdede tam bir gölge oluşması için aşağıda verilen cisimler kullanılacaktır. Şemadaki engel konumuna numaralı cisimlerden hangileri gelirse perdede tam gölge oluşumu sağlanır. Tam gölge oluşması için ışığın geçmemesi, yani opak bir madde olması gerekiyor. Cam vazo saydam olduğu için olmaz. Su dolu pet şişe olmaz. Metal tepsi opaktır, olur. Siyah renkli pimpon topu opak olduğu için olur. Buzlu cam yarı saydam olduğu için olmaz. Dolayısıyla burada opak olan C seçeneğindeki üç ve dörttür. Bunlar da tam gölge oluşabilir. Yukarıda verilen şemada cismin konumu önce bir, sonra iki yönde hareket ettirildiğinde perde üzerinde oluşan gölgenin boyu değişmektedir. Buna göre bir ve iki yönlerin hareket ettiğinde oluşacak gölge boyunu gösteren grafik hangisinde verilmiştir? Şimdi biz burada buradaki e, cismin başlangıçtaki bir gölgesini çizelim. Buradan üst tarafına ve alt tarafına ışınlar gönderelim. Başlangıçtaki gölgemiz işte bu kadar. Başlangıçta. Şimdi bir konumuna getirirsek biz bu cisimleri. Eğer buraya getirirsek bu topumuzu şu büyüklükte bir topumuz oluşacak. Şimdi burada bir numaradaki gölge boyuna bakalım. Şimdi buradan getirirsek ışınları şöyle şurada bir yerde oluyor. Buradan götürürsek burada bir yerde oluyor. Yani gölge boyu görüldüğü gibi birinci konuma geldiği zaman daha büyük oluyor. Eğer biz aynı topu, yani aynı cismi ikinci konuma, yani buraya bir yere götürürsek gölge boyunun nasıl değiştiğini bakalım. Şimdi gölge boyu buradan yine ışınları çektiğimiz zaman böyle, buradan çektiğimiz zaman da böyle bir şey oluşuyor. Dolayısıyla görüldüğü gibi buradaki gölge boyu daha küçük oluyor. O zaman Cismin gölgesi en büyük bir numaralı konumda, en küçük de iki numaralı konumda olmalıdır. Başlangıçtaki boyu orta olmalıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıda tam gölge ile ilgili doğru yanlış etkinliği verilmiştir. Buna göre etkinliğin doğru işaretlenmiş hali hangi seçenekte verilmiştir? Küçük cismin gölgesi de küçük olur. Evet doğru. Eğer cisim küçükse gölgesi de küçük olur. Büyükse büyük olur. Işık kaynağı cisme yaklaştırılırsa gölge boyu küçülür. Hayır, ışık kaynağı ile cisim yakınsa gölge büyük olacaktır. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılırsa gölge boyu büyür. Eğer ışık kaynağı cisimden uzaklaştırılırsa gölge boyu küçülür olacaktı. Bu da yanlış. Cisim ışık kaynağından uzaklaştırılırsa gölge boyu büyür. Hayır, yine cisimle ışık kaynağı uzaklaşırsa gölge küçülür olacak. Bu da yanlış. Işık kaynağı cisme yaklaştırıldığında gölge boyu büyür. Evet, ışık kaynağı cisme yakınsa gölge boyu büyük olacaktır. Burada baktığımızda doğru cevabımızı B seçeneğinde görebiliriz. Aşağıda bir deney düzeneği verilmiştir. Bu deney düzeneğinde durumlarında oluşan gölgelerin şekliyle ilgili yorumlar hangisinde doğrudur? Burada cisim perdeye yaklaştırılıyor. Şimdi cisim perdeye yaklaşırsa, yani buraya gelirse biz bu cismi çizersek burada eğer şu şekilde cismi perdeye yakın bir şekilde çizersek gölge boyunun nasıl değiştiğini bulalım. Şimdi başlangıçtaki gölge boyuna bakalım. Başlangıçta buradan bir ışın çizdik diyelim. Şöyle. Buradan da böyle bir ışın çizdik diyelim. Böyle. Başlangıçtaki gölge boyu bu olsun. Daha sonra baktığımızda bu gölge boyu nasıl değişiyor? Bakalım. Görüleceği üzere gölge boyunun daha küçük olması bekleniyor. Yani şöyle bir gölge oluşacak. Demek ki birinci durumda gölge boyu küçülür diyebiliriz. El feneri cisme yaklaştırılıyor. Bu kez el fenerini yaklaştıracağız. Yani buradan bir el feneri ışığını gönderdiğini varsayalım. Buradan gönderdiğini düşünelim. El feneri böyle bir ışık gönderdiği için şöyle şöyle daha büyük bir görüntü olacak. Demek ki burada ikinci durumda büyüyecek. Yani birinci durumda küçülür, ikinci durumda büyür. Üçüncü durumda cisim el fenerine yaklaştırılıyor. Bu cismi alıp buraya getiriyoruz. Bu cismi alıp buraya getirdiğimiz zaman gölgesinin eskisine göre yine daha büyük olacağını şekillerden anlayabiliyoruz. Buradaki gölge çok daha büyük bir gölgedir. Dolayısıyla bu da büyüyecektir. Aradığımız bilgi A seçeneğindedir. Aşağıda bazı cisimler verilmiştir. Bu cisimlere ışık tutulduğunda oluşan gölgeler şekildeki gibidir. Buna göre tablolara bakarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır deniyor. Top ve vazonun gölgesi gerçek cisimden küçük olduğuna göre top ve vazo ışık kaynağından uzaklaştırılmıştır. Evet, eğer bir cisim ışık kaynağından uzaklaştırılırsa gölgesi küçük olur diyebiliriz. Tepsinin gerçek boyu ile gölge boyu aynı olduğuna göre ışık kaynağı tepsinin çok yakınındadır diyor. Hayır, doğru değildir. Burada çok yakınında olsa çok büyük bir gölgesi olacak. Cisimlerin gölgeleriyle gerçek şekilleri aynıdır. Evet, basketbol topunun, seramik vazonun ve tahta tepsinin gölgeleri aynıdır. Cisimler farklı renklerde olsalar da gölgeleri evet siyah renkte olduğunu görebiliyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Öğrenci sokaklarında bulunan elektrik direğinin gün içinde farklı saatlerde gölge boyunu ölçerek aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Verilen bu bilgiler doğrultusunda grafiklerden hangisi doğrudur denilmiş. Şimdi baktığımız zaman gölge boyunun öğle saatinde en küçük olduğunu görebiliyoruz. Yani üç numarada en küçük olacak. Burada A seçeneğinde dört numarada en küçük. Dolayısıyla yanlış. B seçeneğinde iki ve dörtte aynı ama üçte en küçük değil. Yanlış. C seçeneğinde evet üçte en küçük. D seçeneğinde yine üçte en büyük. Şimdi gölge boyu beş metre saat sekizde, saat onda dört metre olmuş. Saat on ikide yani üçüncü konumda üç metre ve saat on dörtte tekrar dört metre olmuş. ondaki boyutuna ulaşmış. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıda deney düzenekleri verilmiştir. Düzeneklerdeki özdeş cisimlerin konumları verilmiştir. Buna göre perdelerde oluşan gölgelerin şekilleri hangi seçenekte doğru verilmiştir deniyor. Şimdi buradaki cisimlerin gölgeleri birbirine benzeyecek. Gölgelerimizi çizersek buradaki gölge şöyle şuraya kadar çizelim. Şöyle olacak. Buradaki gölge de şöyle olacak. Şimdi buradaki gölgemiz şöyle yuvarlak ve küçük. Buradaki gölgemiz ise daha büyük ve yuvarlak alt alt olacak. Dolayısıyla alttaki büyük olacak. Yine aynı şekilde gölgeleri çizersek buradaki gölgemiz Şöyle, buradaki gölgemizde şöyle düşünürsek, şimdi bakalım buradaki gölgemiz görüldüğü gibi üçgen şeklinde ve küçük. Buradaki gölgemiz ise yine üçgen şeklinde ve büyük bir şekle sahiptir. Dolayısıyla birincisinde küçük ve büyük olacak. O zaman A seçeneğinde eşit olduğu için doğru olmaz. B seçeneğinde büyük ve küçük olduğu için olmaz. C seçeneğinde yine büyük ve küçük olduğu için olmaz. Yukarısı küçük, aşağısı büyük. İkinci düzenekte de yukarısı büyük, aşağısı küçük olacak. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda bir deney düzeneği verilmiştir. Buna göre ifadelerinin doğru olabilmesi için sırasıyla hangi kelimeler kullanılmalıdır? El feneri bir noktasına gelirse cismin gölgesi büyür. O zaman biz bunu çıkartmalıyız. Çünkü cisimle el feneri arasındaki mesafe yakınsa gölge büyük olur. Eğer mesafe uzaksa küçük olur. Dolayısıyla büyümeli. Cisim bir noktasına gelirse cismin gölgesi, cisim eğer buraya gelirse el feneri ile arasındaki mesafe yakınlaşır ve gölge yine büyür diyebiliriz. Cisim iki noktasına gelirse, cisim buraya gelirse el fenerinden uzaklaşmış olur. Dolayısıyla yakınsa büyükse uzak olduğunda gölge küçük olacaktır. O zaman iki noktasında gölge küçük olur, küçülür diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Bir ekran önüne opak cisimler ve noktasal ışık kaynağı konulduğunda oluşan gölgenin şekli yukarıdaki gibidir. Buna göre opak cisimlerin ve noktasal ışık kaynağının ekran önündeki konumları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Burada gölge boyları aynıysa noktasal ışık kaynağına bu cisimler eşit uzaklıkta olan aynı büyüklükteki cisimler olabilir. Ya da A seçeneğindeki gibi küçük olan cisim yakında, büyük olan cisim uzakta olabilir. Çünkü yakında olan cismin bu yakında olduğu için gölgesi olduğundan daha büyük olacaktır. Uzakta olan cismin gölgesi olduğundan daha küçük olacaktır. Dolayısıyla bu olduğundan daha büyük, bu da olduğundan daha küçükse birbiriyle eşit gölgeye sahip olabilirler. Cevabımız A seçeneğidir. Şimdi burada C seçeneğinde burada yukarıdaki yakın olduğu için yukarıdakinin gölgesi büyük, aşağıdakininki ona göre uzak olduğu için küçük olacaktır. Burada aşağıdaki hem büyük hem yakın çok büyük olacak. Yukarıdaki ise hem küçük hem uzakta, o zaman çok küçük olacaktır. Burada aşağıdaki yakında olduğu için daha büyük, yukarıdaki uzakta olduğu için daha küçük olacaktır. Burada doğru cevabımızı A seçeneğinde bulabiliriz. Aşağıda bir deney düzeneği veriliyor. Düzenekte el fenerinin opak cisme uzaklığı altmış santim iken opak cismin perde uzaklığı altmış santimdir.
Gölge boylarında meydana gelen değişimler hangi seçenekte verilmiştir? Opak cismin el feneri uzaklığı seksen santim. Opak cismin el feneri uzaklığı seksen santim olması için biz opak cismi şuraya getirmeliyiz diyebilirim. Buraya getireceğiz. O zaman birinci durumu hemen çizelim. Şimdi buraya getirdiğimiz zaman başlangıçta başlangıç gölgesi şuraya kadar çizdiğimizde şöyle bir gölgesi olur. Başlangıçta gölgemiz bu kadar. Şimdi birinci durumda gölgesi çizildiği zaman birinci durumun gölgesi burası ve burası olur. Yani görüldüğü gibi gölgenin küçüldüğünü görüyoruz. Yani başlangıçta şu kırmızı olan kadar bir gölge varken, yani buradaki kırmızı bölgedeki kadar varken son durumda buradaki mavi kadar bir gölge vardır. Demek ki başlangıçtaki gölgesi bir kere küçülecek. O zaman önce küçülecek. Opak cismin el feneri uzaklığı kırk santimetre olduğunda opak cismi biz kırk santimetreye getiriyoruz. Yani şöyle bir yere getirelim opak cismimizi. Şimdi burada da baktığımızda başlangıçtaki gölgemiz şöyle ışınları çizersek şöyle bir durum. Sonra da böyle bir durum var. Başlangıçta gölgemiz bu kadar. Daha sonra gölgemizi bakalım. Şimdi görüldüğü gibi yaklaştığında gölgenin daha genişlediğini, yani daha büyüdüğünü görebiliyoruz. O zaman başlangıçta gölgemiz bu kadarken, yani mavi çizgi kadarken kırk santimetre olduğunda bu kadar oluyor. Yani büyüyecek. O zaman ikinci durumda gölgemizin büyüyeceğini söyleyebilirim. Cevabımız B. Yukarıda verilen düzenekte el fenerinin K ve L yönlerini hareket ettirildiğinde opak cismin gölge boyundaki değişimler grafikte anlatılmak isteniyor. Buna göre seçeneklerden hangisinde grafikler doğru verilmiştir deniyor. Şimdi eğer bilmemiz gereken şu. El feneri ve opak cisim arasındaki mesafe yakınsa gölge büyük olacaktır. Eğer mesafe uzaksa gölge küçük olacaktır diyebiliriz. Şimdi bakalım, eğer L konumuna getirilirse, yani el feneri yaklaştırılırsa opak cisme yaklaşacak ve gölge büyüyecek. Eğer K konumuna giderse, yani uzaklaşırsa gölge küçülecek diyebiliriz. O zaman K'da gölgenin küçük, L'de büyük olduğu B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Aşağıda bir deney düzeneği verilmiştir. Şekilde verilen düzenekte K L M konumlarındaki ışık kaynakları sırasıyla açılıp ortadaki ağacın gölgesi gözlenmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur denilmiş bize.
K ışık kaynağı açıldığında oluşan gölge iki numaralı gölgedir. Bu bilgi doğru. Çünkü K ışık kaynağı buradadır. Gölgesi tam zıt tarafında olacak. Yani aynı doğrultuda fakat zıt yönde olacak. iki numara olacak. L ışık kaynağı açıldığında gölge dört numaralıdır. Bu da doğru. L'nin görüldüğü gibi doğrusal yönü burası olduğu için dört numara olacaktır. M ışık kaynağı açıldığında gölge bir numaradadır. M görüldüğü gibi gölgesi bir numaradadır. Doğru. K L M ışık kaynakları aynı anda açıldığında oluşan gölge üç numaralıdır. Şimdi K L M ışıkları açıldığı zaman burada gölgenin olacağı yer şuradaki yerde olmalıdır. Buraya ışık gelmeyebilir. Dolayısıyla burada ışık almayan taraf burası olacağı için burada verilmeyen bir ve dört arasındaki burada gölge oluşacaktır. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. Cevabımız D seçeneği. Buna göre bu deneydeki bilimsel değişkenler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Kontrol değişkeni deneyde miktarı değişmeyen aynı olan, bağımsız değişken deneyde farklı olan ve değiştirilen, bağımlı değişken ise deneydeki sonuç ya da amaç diyebiliriz. Şimdi burada gözlemci ekran ve cisimde ekran ve cisimde herhangi bir değişiklik yapmadan el fenerini on santim geriye çekiyor. Yani bunu on santim burada da yazdığı gibi geriye çekiyormuş. Şimdi burada gölge boyunun küçüldüğünü gözlemliyor. Şimdi öncelikle burada değiştirdiği şey, yani bağımsız değişken el fenerinin cisme uzaklığı. Başlangıçta bu kadarken şimdi on santim uzamış. O zaman el fenerinin cisme uzaklığı burada bağımsız değişken, yani farklı yapılan değişkendir. Aynı olan peki ne? Aynı olan burada cismin ekrana uzaklığı aynı, hiç değişmemiş ve gölge boyunun değiştiğini, küçüldüğünü gözlemliyor. İşte o da gölge boyu da bizim bağımlı değişkenimizdir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.
Yeah. Uh.